Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin âl ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, mübarek Ramazan-ı Şerif'in son üçte birlik kısmına kavuştuk. Rabbimize şükürler olsun. Cehennem azabından, ebedi cehennem azabından azade olacağımız günler içerisindeyiz. Rabbimiz bu günler hürmetine bizleri ebedi olarak cehennem azabına maruz kalmaktan muhafaza buyursun. Ee, daha titiz, daha dikkatle, daha efendim böyle rakik bir hareket metoduyla inşallah bu son üçte birlik kısmını değerlendirebilirsek hem şahsımız, hem toplumumuz, hem ümmeti Muhammed aleyhisselam ve bütün insanlık hakkında inşallah Ramazan-ı Şerifimiz madden ve manen berekete vesile olur. Rabbimiz dualarımızı kabul eylesin, oruçlarımızı kabul eylesin, hatm-ı şeriflerimizi kabul eylesin ve inşallah belki bugün Kadir Gecesi bilemiyoruz. Ramazan-ı Şerif'in son on günündeyiz, tek gecelerinde bulunuyoruz. İnşallah Kadir Gecesi ise Rabbimiz bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecemizi hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Ee, kavuşabilmeyi Rabbimiz nasip eylesin. Kadrini, kıymetini bilenlerden olmayı Rabbimiz cümlemize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, bu sene Ramazan-ı Şerif'te merhum Ömer Nasuhi Bilmen hocamızın Diyanet İşleri Başkanlığı da yapmış Ömer Nasuhi Bilmen hocamız ve hemen hemen her birimizin evinde mutlaka bir İslam ilmihalimiz vardır. O İslam ilmihaliyle daha çok evlerimize misafir olan Ömer Nasuhi Bilmen hocamızın İstanbul Fatih Camii'nde bir Ramazan-ı Şerif boyunca yaptığı vaazlardan derlenen Nesaihi Kur'aniye isimli bir eseri var. Bu eserinde seçmiş olduğu ayet-i kerimeleri Ömer Nasuhi Bilmen Hazretleri ki malumunuz Osmanlı'nın son döneminde yetişmiş Fatih Medresesi'nin dersi ağamlık denilen en böyle yüksek mertebesine kadar e, çıkabilmiş bir hocamızdır. Rabbimiz kendisine rahmet eylesin. Onun ilmi derinliğini, tespitlerini bu sene böyle teberrüken bir paylaşalım istedik. yirmi beşinci dersimize, sohbetimize gelmiş bulunuyoruz bugün itibariyle. Ömer Nasuhi Bilmen Hazretleri Saf suresinin on ve on birinci ayet-i kerimelerini e, konu edinmişler. yirmi beşinci ders olarak. Ayet-i kerimelerimizin metni şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler!
Diğer sohbetlerimizi de kısmen söyledik ama yeri gelmişken ifade edelim tekraren. Yüce Mevlamızın biz müminlere özellikle iman edenler, ey iman edenler diye seslenmesi bizim açımızdan paha biçilemeyecek bir kıymete sahiptir kardeşlerim. Çünkü hiçbir şeye muhtaç olmayan, her şeyden müstahni olan, sonsuz güç ve kudretin sahibi olan, bizi yoktan var eden, varlığından haberdar eden Yüce Rabbimiz bize ey iman edenler diye seslenerek aslında verilebilecek en büyük şerefi, en büyük değeri göstermiş oluyorlar. Başka ayet-i kerimelerde malumunuz ya eyyühennas, ey insanlar. O da insanlar için bir onurdur, bir şereftir, bir değerdir. E, yaratılmışlar içerisinde insanın yüksek mertebesine bir işarettir. Ama ya eyyühellezine amenu hakikaten paha biçilemeyecek bir hitap şeklidir. Ey iman edenler! Hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim. Sizleri elem verici bir azaptan kurtaracak ticareti, alışverişi, yolu, gidişatı size göstereyim mi? Tabi burada takdiren biz de demiş oluyoruz ki elbette ya Rabbi, sen bize yolu göster, biz de senin o göstermiş olduğun yola revan olalım. Tü'minûne billahi, Allahu Teala'ya iman edersiniz. Her şeyin başı tevhid kardeşlerim. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah olmadan din adına, insanlık adına, kültür, sanat, medeniyet adına hiçbir şey olamaz. Çünkü Rabbimizden gafil olan insan, Efendimiz Aleyhisselam'dan, dini mübini İslam'dan gafil olan insan, kültürü, sanatı, medeniyeti, insanlığını ne kadar gerçekleştirebilir? Allah'a iman edersiniz. Ahirette elem verici bir azaptan kurtulmanın ilk şartı budur. Yani kelime-i tevhidin ilk kısmı. La ilahe illallah. Peki Allahu Teala'ya inanmak sadece amentu billah dedik ve işimiz bitti. Böyle bir iman mı? Yoksa Cenab-ı Hakk'a iman neyi gerektiriyorsa, ki neyi gerektirir Rabbimize iman? Onun madem isimleriyle, sıfatlarıyla biz tanıyoruz, onun emirleri, yasakları neyse emirlerini harfiyen yerine getirmek, yasaklarından da harfiyen kaçınmakla Rabbimize imanımız gerçekleşebilir. Yoksa ayet-i kerimede e, iki ayet-i kerimemiz var birbirine benzeyen. Estağfirullah. Em hasibtum en tedhulul cennete ve lemmâ ya'lemillâhu ellezîne câhedû minkum ve ya'lemes sabirin. Bu özellikle Bedir Savaşı ile ilgili bu ayet-i kerimemiz. Rabbimiz buyuruyor ki sizler sizler efendim Cenab-ı Hakk'a iman ettik, E, hemen de kurtuluşa erdik. Böyle olacağınızı zannediyorsunuz. Daha sizden öncekilerin başına gelenler sizin başınıza gelmeden, bakalım sabredenler kim? Cenab-ı Hak bunları ortaya çıkarmadan cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz? Hakikaten bu dünya hayatında madem imtihan için bulunuyoruz, imtihanlara tabi tutulacağız. Mallardan, canlardan efendim eksiltme olacak, aile sorunlarımız olacak, ekonomik problemler olacak. Bu sorunlarla biz hayatı Rabbimizin razı olacağı istikamette şekillendireceğiz ki âmentü billah bunu gerçekleştirebilmiş olalım. Birinci madde neymiş? Allahu Teala'ya layık olduğu şekilde iman. Ve Rasulihi, hemen akabinde kelime-i tevhidin ikinci aşaması Muhammedur Resulullah. Yani bir insan ben Cenab-ı Hakk'a inanıyorum ama Muhammed Aleyhisselam'ın Allah'ın Cenab-ı Hakk'ın kulu ve Resulü olduğunu kabul etmiyorum derse cehennemden kurtulabilir mi? Bir dönem hatırlayalım. Efendim işte Yahudiler cennete girebilir, Hristiyanlar cennete girebilir. Böyle bir sözün meclisten dışarı bazı safsataları duyuyorduk değil mi? Sanki bizim Yahudileri, Hristiyanları cehenneme girdirmek gibi bir görevimiz var. Rabbimiz dilerse sınırları, ilkeleri neyse e, dileyen buna iman eder, gereğini yapar, cennete gider. Gereğini yapmıyor, inanmıyor, İlla ben cehenneme gitmek istiyorum derse bizim bu insanları cennete girdirmek gibi bir sorumluluğumuz var mı? İşte bakın Rabbimiz buyuruyor ki Allahu Teala'ya ve onun Resulüne inanırsanız kıyamet günü efendim elem verici bir azaptan ancak böyle kurtulabilirsiniz. Başka? Evet biz La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelime-i tayyibesini Rabbimiz bu, bu cümleden, bu kelimeden bizleri mahrum etmesin. Hem dünyada, hem ölüm anında, hem kabirde, hem ahiret yurdunda en büyük sermayemiz bu kardeşler. E fakat böyle efendim dilimizle bunu söyledik, kalbimizde tasdik ettik, efendim kenara çekildik. Biz etliye sütlüye karışmayız. Kim ne yaparsa yapsın. Eşime de karışmam, çocuğuma da karışmam, içinde yaşadığı topluma da karışmam. Ben kardeşim la ilahe illallah Muhammedur Resulullah derim, elimi eteğimi çekerim. Ama Mevlamız buyuruyor ki وَتُجَاهِدُونَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ بِاَمْوَالِكُمْ وَاَنْفُسِكُمْ. Mallarınızla ve canlarınızla Allah yolunda cihad edersiniz. Ahirette elem verici azaptan kurtulmanın yolu bu. Allah'a, Allahu Teala'ya, onun Resulüne iman, mallar ve canlar ile Allah yolunda cihad etmek. Şimdi bu cihat kavramı kardeşlerim maalesef Son dönemde özellikle böyle ülkemizde, ülke içinde veya dışında bazı terör gruplarının e, kirletmelerine maruz kalan bir kavram oldu. Kur'an-ı Kerim'in en merkezi, can alıcı konularından, kavramlarından birisidir cihat kardeşler. Kelime anlamı itibariyle biz de eskiden e, babalarımız, dedelerimiz şöyle derdi. Cehdeden kazanır derlerdi. Ne demek cehdetmek? Çalışmak, gayret göstermek, bir emek ortaya koymak demektir. İslam alimlerimizin efendim ayet-i kerimelerden, hadis-i şeriflerden, işte icmadan, kıyastan, sedd-i zeraiden, bu e, içtihat mekanizmalarından hareketle yaptıkları o içtihat dediğimiz şey bir çalışma, bir gayret, bir emek mahsulü olduğu için içtihat olarak isimlendiriliyor. Aynı kökten geliyor. Cihat şu demek, hayatımızın tamamında Rabbimizin hükümlerinin hakim kılınması için çaba gayret göstermek demek. Yoksa sadece cihadı efendim Çanakkale'deki gibi yedi düvel karşımıza dikilmiş, malımızı, canımızı, bayrağımızı, namusumuzu, her şeyimizi istiyor. İşte savaşacağız, öleceğiz, öldüreceğiz. Bu kadar dar bir anlama indirmemek lazım. Cihat bir Müslümanın yedi yirmi dört bütün zamanını kaplaması gereken bir ameldir kardeşler. Yani namaz için çaba gayret gösteren kardeşimiz cihad etmiyor mu şimdi? Helal rızık peşinde koşan kardeşimiz Allah yolunda cihad etmiyor mu? İlim öğrenmek için gayret gösteren kardeşimiz Rabbimizin yolunda cihad etmiyor mu? Efendim iftar sofralarında fakirler bulunsun, fakir insanların da iftar sofrası boş kalmasın diye uğraşanlar, bunlar da Allah yolunda cihad ediyorlar. Dolayısıyla zaten Rabbimiz mallarımız ve canlarımızla cihad etmek. Yani mal da can da bunların hepsi bize emanet. Neyimiz varsa, ne sermayemiz varsa bunları ortaya koyarak Rabbimizin rızası için çaba ve gayret göstermemizi ebedi kurtuluş için bir şart olarak Mevlamız zikrediyor. Zâlikum hayrun leküm in kuntum ta'lemun. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Hocam şimdi sabah namazı var, camiye cemaate iştirak etme derdi var, abdestli gezme derdi var, zikir var, sohbet var, ilim var. Burası meşakkatli bir yol. Ama diğer tarafta televizyon ekranları var, sosyal medyalar var, efendim yeme içme bol, e, zevk-ü sefa var. E şimdi Rabbimiz buyuruyor ki bilirseniz bu çileli olan yol sizin için daha hayırlıdır. Ama burada gayet nefsimize hitap eden her şey var. Burada nefsimize zor gelen şeyler var.
E peki şöyle gerçekten başımızı ellerimizin arasına alıp düşünelim. Bu dünyada bin yıl yaşadığımızı düşünelim. Zevk-i sefa içerisinde. Eninde sonunda bu dünyanın bir şekilde sonu gelecek mi? Ama üç gün önce ama beş gün sonra. Bizden önce gidenler, ya ben filanca gün şu olaydan dolayı ölürüm herhalde diye düşünmüyorlardı. Onlar da bizim gibi yaşıyorlardı. Kimi misafirinin yanında emre hakka teslim oldu. Kimi trafik kazasıyla gitti. Kimi kalp krizi geçirdi. Kimisi şu oldu, bu oldu. Bir, bir şekilde bir vesile herkes gitti. Bize de sıra bir şekilde gelecek. Şimdi sonlu bir zevk ve sefa mı tercih edilmeli? Yoksa sonsuz olanı kazanabilmek için bu dünyayı bir, bu ömrü, bu dünyayı bir sermaye kabul edip ebedi olan aleme yatırım yaparak mı hareket etmek akıllıca? İşte Rabbimiz salih amel ve mücadelen, mücahedenin, yani çaba ve gayret göstermenin, yaptığımız her işi bilinçli yaparak, Rabbimizin rızasını e, kastederek, mesela yolda giderken bir taş var, insanların oradan gelen geçenlerin yoluna engel oluyor. Bu taşı Allah için kaldırmak bir mücahededir, bir salih ameldir. Bu böyledir de efendim ya fitrelerimizi verelim de fakir fukara da bayramda sevinsin demek. Bu da bir salih amel, bu da bir nefsimizi e, tolere edecek, nefsimizi şöyle bastıracağımız bir Allah yolunda bir mücahede, bir gayret değil mi kardeşlerim? O zaman ne yapmamız lazım? Cihat dediğimiz kavramı salih amel, e, Kur'an-ı Kerim'de tarif edildiği şekilde salih amel mefhumlarını iyi anlamamız lazım. Cihat kardeşlerim, hani böyle başkalarına saldırıp birilerinin yurdunu vatanını işgal edip, efendim onların malına canına kastedip, onları gasp edip, efendim yerin altında şu kadar zenginliği var, bunları biz alalım. Cihat bu değildir. Cihat sizin eğer malınıza, canınıza, milli manevi değerlerinize saldırılar varsa sizin meşru savunma hakkınızı ifade eder cihat. Hani Hristiyanlıkta şöyle bir ilke vardır. Efendim birisi size geldi bir tokat attı. Siz de hoşgörülü davranacaksınız. Diğer yüzünüzü de çevireceksiniz. Buraya vurdum, şu tarafa da vur diyeceksiniz. Peki bu insanlığın onuruna yaraşır mı? Yaraşmaz. Dinimiz diyor ki birisi sana tokat atıyorsa hakkını, hukukunu dünyevi, uhrevi savunman gereken o mekanizmaları harekete geçirmelisin kardeşim. Yani sen benim vatanımı aldığın zaman, bayrağımı aldığın zaman dinime kastedeceksin, dünyamı yıkacaksın, namusumu, şerefimi ayaklar altına alacaksın. E ben sana buyur gel hoşgörülüyüz ne güzel, vatanımızı bayrağımızı size verelim diyecek halimiz yok. İşte bir Müslümanın meşru savunma hakkını ifade eder cihat.
Dolayısıyla nefisle yapılan mücadele, nefisle yapılan efendim e, o cedel, o savaş da e, Efendimiz Aleyhisselam, yani hadis-i şerif olarak zayıf bir hadis-i şerif olduğunu söylüyorlar ama bizim için verdiği mesaj önemlidir. Nedir o mesaj? Efendimiz Aleyhisselam bir savaş meydanından dönerken e, anlatıldığına göre buyuruyorlar ki küçük cihatta büyük cihada döndük. Çünkü savaş meydanında yani bütün duygular coşmuş, orada e, göz göre göre insanlara yanlış yapma şansınız yok. Ama nefiste, şimdi bak burada hocamız ne güzel sarayla cübbesiyle konuşuyor. Efendim e, bütün hep herkes Rabbimizin emrini böyle baş göz üstüne deyip tutacağımızı düşünüyoruz. Ama şöyle nefsimizle baş başa kaldığımız zaman o nefis bizi ne yapıyor? Perme perişan ediyor. Nefisle mücadele son ana kadar, son nefesimize kadar bitmiyor kardeşlerim. Yani savaş meydanında bir imtihanımız var. Ne kadar sürdü o imtihan? beş saat, beş gün, on gün. İşte Çanakkale Savaşları'nın şu anda yıl dönümlerini yaşıyoruz. Rabbimiz ecdadımıza rahmet eylesin. Bizlere şefaatlerine nail eylesin o büyük insanların. O aziz şehitlerimiz on gün, on ay, bir yıl, üç yıl cihad ettiler, sabır gösterdiler. Ama şimdi o cepheden döndükten sonra evimizde, nefsimizde cihadımız bitiyor mu? Şimdi hemen televizyonda reklamlara bakarken imtihana tabi tutuluyoruz. Değil mi? Yolda yürürken imtihanımız var. Ailemizde, çoluk çocuğumuzda imtihanımız var. Parayla, pulla, evimizde, arabamızda imtihanımız var. Dolayısıyla cihadı böyle bütüncül bir bakış açısıyla anlamamız gerekiyor. Ve Mevlamız buyuruyor ki kardeşlerim, Enfal suresinin altmışıncı ayet-i kerimesinde Estağfirullah ve a'iddu lehum mestata'tum min kuvvetin ila ahiril ayet. Gücünüz nispetinde böyle düşmanı caydıracak. Hani diyoruz ya, düşmana korku, dosta güven verecek güç hazırlayın. İşte bugün topunuz, tüfeğiniz, tankınız, genç nüfusunuz, silahınız, ekonomik gücünüz neyse dostunuza güven versin, düşmanınıza korku versin ki size saldırmayı bile düşünmesinler. Bu hepimizin görevi. Devletimizin de görevi, millet olarak hepimizin de görevi. Bu bir emir. Ve a'iddu lehum mestata'tum. Onlar için gücünüz nispetinde kuvvet hazırlayın. Bir hadis-i şeriflerinde Efendimiz Aleyhisselam güç atmaktır buyuruyor. Atıştadır. Yani o zaman işte ok atmak var. Böyle ikili mücadeleye girmeden adam attığı ok ile birçok insanı savaşın dışında bırakabiliyor. Şimdi bugün de biz bunun değerini daha iyi anlıyoruz değil mi? İşte ne bileyim füzeler var, ne bileyim işte uzaya gönderilen araçlar var, top var, tank var, şu var, bu var. Efendim, ayet-i kerimede Mevlamız bu ve buna benzer güç hazırlayın. Sizin hem dünyanızı hem de ahiretinizi tehlikeye sokmayacak. Bu da Allah yolunda bir cihattır kardeşlerim.
Ayet-i kerimede Rabbimiz ve tucahidune fi sebilillahi bi emvalikum ve enfusikum, işte okuduğumuz ayet-i kerimenin bu kısmında bu hakikate işaret buyuruyorlar. O zaman kardeşlerim, ekonomik imkanı olan kardeşlerimiz, zengin olan kardeşlerimiz madden ve manen, kişisel ve toplumsal anlamda güçlü olmamız için ne gerekiyorsa, ne yap- yapılması gerekiyorsa sahada bizzat onların olmaları lazım. Daha sonra alimlerin, yani bunu sadece din alimleri olarak düşünmeyelim. İşte atıyorum makine mühendislerimiz vardır, inşaat mühendislerimiz vardır, efendim e, top tank yapacak mühendisimiz vardır, e, savunma sanayimizle uğraşacak, e, sermayemiz onlar bizim maddi manevi. Alimler işin içerisinde olmalı. Efendim o yüzden Efendimiz Aleyhisselam hani alimler ve amirler bozulursa toplum ifsad olur buyuruyor ya kardeşlerim. O, o zaman biz efendim hem maddi imkanlarımız hem manevi imkanlarımızı seferber ederek özellikle gençlerimizi, alimlerimizin, imkan sahiplerinin efendim imkanlarıyla, ilimleriyle buluşturarak, ki genç kelimesi biliyorsunuz bize Farsçadan geçmiştir. Genç Farsçada hazine demektir. Biz gençlerimize siz bizim hazinemizsiniz, geleceğimizsiniz derken yalan söylemiyoruz. Hakikaten öyledir. Onlar bizim hazinemizdir. Onlar bizim geleceğimizdir. Bugün dikkat ederseniz itikadi yönden, ameli yönden, ahlaki yönden üzerinde en fazla operasyon yapılan kesim gençlerdir. Onların enerjileri, sorgulamaları birileri için ciddi bir fırsattır. Eğer biz gençlerimizi inanç boyutu, ibadet ve ahlaki boyut ile kontrol altında tutmazsak Allah korusun bir an önce elimizden çıkar giderler. Tabi cihat ve fetihlerden bahsedip de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke-i Mükerreme'yi fethetmesinden, e, şanlı ecdadımızın Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin mesela İstanbul'u fethinden, e, Sultan Alparslan'ın Malazgirt'te hani atının kuyruğunu bağlamış, kefenini giymiş, atının kuyruğunu bağlamış. Orada ordusuna bir konuşma yapıyor. Diyor ki, Allah'ım eğer benim derdim sırf bir saltanat elde etmek, sırf şu toprakları elde etmekse bana nasıl, e, zafer nasip etme. Ben kefenimi giydim, bu kadar ordumla bu toprakları İslam yurdu haline getirmek için Allah yolunda cihad için buralarda bulunuyorum. Ha, o zaman bize e, samimiyetimiz nispetinde, kararlılığımız nispetinde zafer nasip et ya Rabbi.
Bugün bizim hareket noktamız tıpkı Efendimiz Aleyhisselam'a o aklı hayale gelmedik işkenceler yapan, yerinden yurdundan çıkaran, sonra da bugün size ne yapacağımı düşünüyorsunuz dediğinde sen böyle güvenilir, sadık bir kardeşimizin evladısın. Efendimiz Aleyhisselam da bugün size kınama yoktur buyurdu değil mi? O kadar yapılan hakaretler, efendim zulüm ve işkenceler, haksızlıklar, aynı şeyi İstanbul'un fethinde de görüyoruz. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri İstanbul'u fethettiğinde böyle kimsenin canına kıymamış. Ayasofya'da ve belli kiliselerde toplanan insanları belki kılıç hakkı olarak öldürebilirdi. Kimse de niye yaptın diyemezdi. Ama o öldürmek için değil, oraları zapt etmek, oraları efendim yok etmek için değil, hak ve adalet oralarda hakim olsun. Gerçek manada insanlığın gereği neyse insanlar bunu görsünler diye oralara gelmişler. Rabbimiz bütün geçmişlerimize rahmet eylesin. Aziz şehitlerimize, gazilerimize rahmet eylesin. Cenab-ı Hak onların şefaatlerinden, muhabbetlerinden, yollarından bu dünyada ahiret yurdunda bizleri ayırmasın. Rabbimiz inşallah malıyla canıyla yolunda cihad eden, Allah-u Teala'ya ve Resulüne layık olduğu şekilde iman eden ve bu yöntemle, bu yolla, bu şartlarla ebedi olan cehennem azabından kurtulan Rabbimizin sevdiği, seçtiği, razı olduğu kulların arasına bizleri dahil eylesin. Rabbimiz hasta kardeşlerimize acil şifalar, dertli kardeşlerimize devalar, borçlu kardeşlerimize en kısa zamanda helalinden edalar nasibi müyesser eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sırrı suretil Fatiha.